Hadi bakayım. Oğlum çok iyi. Kalsın abi, canlık hiçbir şey kalmadı ki ya. Şimdi aa bununki aha gitti. Hızlı kaldı ya. Ama buralarda bir şey var mı? Aha varmış, vallahi var. Bak bak onlar bot. Nereye bot? Gerçek oyuncu oğlum onlar. Botla gram alakaları yok. Vallahi bot değil onlar, eminim. Hadi sonra ama onlar şu an elde beni görmemeleri lazım ve şu an göremezler diye tahmin ederim. Ederim. Ama nasıl yani? Çok iyi, çok iyi. Abi alan bak bak. Aha. Abi ben ne yaptım ya? Ya üç x'e ne yapayım moruk? Hayır hayır hayır. Okey. Aha bak orada birisi vardı. Burada bekleyen ağacın orada. Aynen şu an üç kişiyiz. Biri ben, biri o, biri o. Pompalı almış salak ya. Aptal önüne gidelim mal. Yakın temas olduğu için üç x'e hiç gerek duymuyorum dostlar şu anda. Bootcamp'i nasıl temizledim ama gördünüz mü? Nasıldı? Güzel mi temizledim alanı? Bak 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 işte orada ağacın orada biri var, ben dedim. Bir dakika. Dur. Bırak gidelim. Görmeyeceğini, yani görmeyeceğini tahmin ederim. Aa bak ikisi de orada onların. <laughs> Alana sokmayacağım ki onları. Oha sen Türk kardeşimi kardeşini vurursun ha. Ulan. Bay bay. Aa. Evet dostlar, siz like abone olmayı unutmayın. Ölüsüne alanı. Evet, like abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Allah'a emanet olun, çok güzel. Görüşürüz, bay bay.